Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün Hasan Dayı'dayız. Ziyarete geldik. Şöyle 12.000 lira bir yüklememiz var. Hemen videoyu açtım. Bugün hedefimiz en az 2 katı. Bildiğiniz gibi zaten 2 katının aşağısı bizi kurtarmıyor. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada canlar, Scatter'a girmişken hazır baştayken söyleyeyim, videonun başındayken videoyu beğenirseniz çok makbul olur. Abone değilseniz de aboneliğinizi alırım. Şöyle 48'den başladık. İlk bize hemen Scatter'ı aldı. Umarım hani boşa almamıştır. Çünkü başlangıçta hızlı almalara alışkın değiliz. Güzel, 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 güzel. Nice, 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 nice. Balıklara bakın arkadaşlar. Balıklara bakın. Böyle bir kazanç yok cidden. 48'den direkt Epic Win'imizi aldık ilk kazancımızda. Yani Epic Win'i almak aslında iyi olmadı. Çünkü Epic Win'i aldığımız için başka Hasan vermeyebilir. Bugün merdiven taktiği uygulayacağız zaten. Vermezse de hemen bir sonraki şeyimize geçeceğiz. Rakamımıza. Ama güzel ödedi. Ama güzel ödedi. Cidden güzel ödedi. Şu an 15.000 lira yaptık kasayı bile. Evet. Tahmin ettiğim gibi oldu. Epic Win verdi. Epic Win'den sonra bildiğiniz gibi çok vermiyor yani. Hani verme şansı çok az. Hemen şöyle 60 alıp çekelim. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz ki hani sır gibi saklanan taktik nedir? Sır gibi saklanan taktik nedir arkadaşlar? Sizlere açıklayayım. Bu oyunda Bigger Bass'te mesela ekranlarda dostlar gördüğünüz scatter'ları böyle nasıl anlatabilirim sizlere? Şu an onu düşünüyorum. Mesela otospin satın alacaksınız. Otospin yani 100 tane otospin çevireceksiniz. Satın alma demeyelim. 100 tane otospin çevireceğiniz sırada ekranda başlangıçta bakın üstte gördüğünüz gibi 2 tane scatter olursa yani ya da ekranda 2 tane scatter gözüküyorsa bu oyunun sizi içeri alacağını anlatıyor. Gördüğünüz gibi 4 tane scatter'la şu anda 60 bahisten içeri girdik dostlar. 15 tane free spin verdi. Yani bu taktik arkadaşlar cidden sır gibi saklanan bir taktik. Bunu herkes de bilmez, her yayıncı da bilmez. Ben size söylüyorum. Sizler de deneyebilirsiniz. Dediğim gibi bu taktikle ben kesinlikle oyuna giriyorum yani her defasında. Bunu canlı yayında yapmışlığım da var. Daha önce hani canlı yayında denemişliğimiz de var. 1000 kişi, 2000 kişi izlerken. Sizlere sadece bu taktiği burada bir küçük ufak bahsetmek istedim, anlatmak istedim. Sonraki yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda ben de hani kendim de oynayarak da göstereceğim. Canlı canlı sizler de görmüş olacaksınız. Hani bu şekilde dostlar kesinlikle Scatter'a girebilirsiniz. Ve merdiven taktiğini de bu şekilde uyguladığınızda yani garanti kazanç gibi bir şey oluyor dostlar.
Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Yorumlarınızı okuyorum tek tek. Bilginizde bulunsun. Bu arada 4. Hasan da geldi. Çarpı 2'ye de girdik. Ya işte hayattan istediğiniz her şey olunca güzel oluyor dostlar. 5000 de böyle geldi. Birkaç tane daha verirse çarpı 2 de böyle taşlandırırsa mükemmel olur bizim için. Şuraya alalım. Şuraya alalım. Hadi. 4 tane kaldı. Güzel. Bir Hasan daha verdi. Çarpı 2'yi de bizim için kolaylaştırdı. Belki bir tane daha verir. Verirse mükemmel olur. 15 tane çevirdik sonuçta dostlar. Oy oy oy. Evet be, evet be. Yani abi 5250 lira aldık. Cidden 60'tan güzel aldık. Yani güzel bir kazanç aldık. Güzel. Hemen çarpı 2'nin ikinci Hasan'ı da geliyor. 600 lirayla bereket versin. Kasaya giren her para için bereket versin. Ama gel. Gel. Kesinlikle gelmesi lazım. İki tane daha Hasan'ın gelmesi lazım. Çarpı 3'e gitmesi lazım bu tablonun. Gel yani, ağzımı açtırma. O ipneliği yapma. Yapma yapma. Yapma o ipneliği yapma. Yapma yapma yapma. Double verseydin. Keşke double verseydin. Kesinlikle hakkı buranın bu değil. Yani az Hasan aldık. Ama olsun. 7350 lira aldık. Bereket versin abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Merdiven taktiğimize kaldığımız yerden devam edelim. Yani 21.000 lira olduk bile. 72'ye geçtik dostlar. Şöyle elimizle çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi ekranı görün. Demek istediğim olay buydu arkadaşlar. Scatter'ları gördünüz. İki tane scatter var. Başladık. Ya bu 72'de kesinlikle oyuna gireceğimizi anlatıyor. Ekran atlamazsa tabii ki de ekran atlama olaylarına da dikkat edin. Şimdi tekrardan anlatacağım ekran atlama olayları nedir. Hani canlı canlı örneğinin gelmesini bekliyorum. Umarım hani gelmez ama gelirse de sizlere göstereceğim. Şöyle 70 tane gelsin bakalım. Eğer hani başlangıcı iki tane scatter'la yaparsanız dediğim gibi sonrasında oyun cidden yani kendini açıyor, bir şekilde veriyor dostlar.
Göreceksiniz canlı canlı, sizler de göreceksiniz. Bu arada ekran atlıyor mu diye bakıyorum şu anda. Biraz ona odaklandım. Sanırım ekran atlamıyor şu anda. Yok, ekran atlamıyor. Atladı. Bakın bir tane atladı. Demek istediğim buydu. Ekran atladığı sırada eğer 3 tane scatter görüyorsanız otomatik oyunu durdurun ve bundan sonraki rakama geçin arkadaşlar. Ya da benim gibi şansınızı deneyebilirsiniz. Hani bence bu oyun bu şekilde oynanılıyor. Evet, geçelim. 84'e geçelim. 84'ten devam edelim. Ekran atladı çünkü. Hani artık orada bizi almayacaktı. Ve 84'te direkt hiçbir şey yapmadan elimizde girdik. Güzel oldu. Hadi bakalım, let's go. Let's go. Güzel bir ödeme bekliyorum. Güzel bir ödeme bekliyorum. Aynı bunun gibi 2520 lira. Nice oğlum. Nice. Böyle ödemeleri severiz. Hastasıyız böyle ödemelerin. Hadi. Nice. Nice. Güzel. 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 Oyun açık arkadaşlar. Oyun açık. Üçüncü Hasan da geliyor. Burası artık çarpı 2'ye gider mi? Umarım burada bir çarpı 2 yaparız. Güzel. Güzel. 1680'lik balığımız da var. 3360 lira totalde ve çarpı 2'ye de giriyoruz. Soyduk dostlar. Soyduk. Cidden soyduk şu anda. Güzel koyduk yani. Güzel koyduk hem de. Böyle efsane bir koyma hikayesi. 7 tane spinde 5 tane Hasan aldık. 6. Hasan'ı alıyoruz. 8 tane spinde. Şaka gibisin. Burası garanti çarpı 2 zaten. Garanti çarpı 3 oldu şu anda dostlar. Kesinlikle garanti. Hani bir tane daha Hasan verirse şurada şıp diye düşer, bayılırım yani. <laughs> Güzel verdi dostlar. Güzel verdi. <clears throat> 6 tane Hasan aldık. 8 spinde 6 Hasan. Gayet başarılı. Burada bir de çarpı 2'miz var. 1680'lik balığı da gördünüz. 5376. Acaba buraya Epic Win verdi mi? Verdi. Verdi. Lanet olsun ki verdi. Ay. Epic Win'e mi sevineyim? Yoksa yani burada bize bir sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Umarım bir tane erken bir Hasan verir. Yoksa çarpı 3'e giremeyiz. Nice. Nice. Verdi verdi. Okey. Korkulacak bir şey yokmuş. Güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Evet. Evet. Çok güzelsin. Arkadaşlar kazanç cidden çok güzel oldu. 17.000 lira şu anda kasamızda var. 16'da kazancımız var. Pardon, tam tersi diyelim.
Bu arada çarpı 3'ü garantilemiştik zaten. Bir tane de Hasan verdi çarpı 3'ün içine. Neler oluyor dostlar? Neler oluyor? Bugün cidden oyunun açık olduğunu düşünüyorum. Abi şaka gibi, şaka gibi bir senaryo gerçekleşiyor şu anda. Böyle bir şey olamaz. Abi neler oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 Hasan verdi. Tamı tamına 5 tane Hasan verdi arkadaşlar. 5 tane Hasan verdi. Abi kalpten gideceğim artık. 10x'e geldik dostlar. Dostlar burası kesinlikle 10x. Kesinlikle 10x burası. Kesinlikle 10x. Çarpı 3'te acaba nasıl bir kazanç verecek? Çok merak ediyorum. <clears throat> Şöyle müdahale ettim ekrana. Vermeme ihtimaline karşı şöyle müdahalemizi yaptık dostlar. Hadi zorlama ama. Ağzımızı açtırma. Gel işte böyle. Süpersin be Hasan dayı. Süpersin. 8568 lira kılçıksız kazanç. Böyle de bir şey olamaz dostlar. Böyle bir şey yok yani. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. 8000 lirayı direkt nasıl koydu önümüze? Çat diye. Ben bile şaşırdım şu anda. Burası 100.000 liraya bile gidebilir dostlar. Burası 100.000 liraya bile gidebilir. Gerçi kaç çarpan oldu onu da bilmiyorum ama. Güzel oltasını da attı. Güzel oltasını da attı. Giderek oltayı da attı. Giderek güzel ödeme hacı. Hacı güzel ödeme. Cidden güzel ödeme. Burada da aynen 7000 lira verdi. 7812 lira. Nice. Nice. İkinci epi'yi de aldık. Umarım 10x'i bu zehir etmez bu epikten dolayı. Çünkü eğer 10x'e bir sıkıntı yaratırsa, bir tane bile Hasan vermezse 10x'e yanarız dostlar. Ama şuraya bir Hasan atsa mükemmel olur. Bakar mısınız? Balıklar cidden çok güzel. Buraya bir Hasan atması lazım kesinlikle. Kesinlikle bir Hasan atması lazım. Hasan atmazsa yanarız dostlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şu kasayı 100.000 lira yapalım. 100.000 lira yapalım. 10 katı katlamış oluruz. Yani 10 katı olmasa da 9 katı katlamış oluruz. Bir tane Hasan'a ihtiyacımız var. Ver artık, zorlama. Ver oğlum. Ananı sikeyim. Buraya bir verseydim var ya. Ananı avradını sikeyim. Bu ne? Abi bu ne? Şaka mısın sen ya? 5000 lira verdi. Cidden 5000 lira verdi. Bir tane Hasan verdi, ona da 5000 lira verdi. Oyun bozuldu. Cidden oyun bozuldu amına koyayım. Abi 42.000 lira aldık sadece bir elden. Ama gel gör ki, gel gör ki 10x'te bir hayal kırıklığına uğrattırdı bizi. Şaka gibi.
Oh. Dostlar. Yani yeter. Cidden yeter. 59 bin lira olmuş. Neredeyse 60 bin lira yaptık. Bugün de katladık. Bugün de katladık. Her gün katlamaya devam ediyoruz. Merdiven taktiği sayesinde her gün katlamaya devam ediyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin dostlar. Bol şanslar diliyorum hepinize. Yorumlarda buluşalım. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.